Merhaba. Sesimizi duyan var mı? <laughs> Yavaş konuşmak zorundayım. Burası Bursa'nın e, en eski caddesi, Cumhuriyet Caddesi. Burada e, genelde perdeci e, esnafı olurdu eskiden. Şimdi herkes değişik semtlere dağıldığından artık o kadar yoğun perdeciler yok ama yine de perdecilerin bir kısmı burada. E, çok güzel bir alan burası. Ertuğrul Gazi Türbesi ve camisi hemen karşımızda. Şurası Ertuğrul Gazi e, Türbesi ve camisi burada. Şöyle göstereyim. Burası başlangıcı. Şöyle ortada tramvay hattı var. Ve şöyle geldiğimizde perdeciler buradan şu ileriden başlayıp sokaktan başlayıp böyle aşağıya kadar inen perdeci ve diğer e, toptan e, ticareti yapan arkadaşlarımızın satış alanları. Burası, e, şurası şu gördüğünüz bayır, kapalı çarşıya çıkan hat. Şu aracın döndüğü yer kapalı çarşıya çıkıyor. Biz bugün kapalı çarşıda değil, Cumhuriyet Caddesi'nde dolaşıyoruz. Çok yoğun bir kalabalık var. Ee, birçok şey indirimde. Kışlık ürünler indirimde. Genelde e, kıyafetler indirimde. Ve e, havada çok güzel, güneşli. İşte benim kızım Ayça. Ayça da e, bakıyor. Çok fazla ihtiyacımız olan bir şey yok ama e, hani uygun bir şey görürsek de kaçırmıyoruz. Kaçırmamaya çalışıyoruz en azından. Tabii ihtiyacımız olan şeyleri. İndirime de beklediğimiz şey malzemeler eğer indirimdeyse onlara bakacaktık. E, şeye girmedik, alışveriş merkezlerine. Açık alanda olalım istedik ama burası da oldukça kalabalık. Şöyle. Şimdi hemen bur- burada bir mağaza var. Oraya da bakıp hemen çıkıyoruz. Burada da e, çok indirimde şeyler varmış. Bijuteri, takılar varmış. Oraya bakmaya gitti. Var mı Ayşe güzel bir şeyler? Yani çok şey ince ve imitasyonu çok zayıf ürünlerdi. Oradan da bir şey bakamadık. Şöyle çarşının size en ucunu göstermeye çalışıyorum.
Oldukça kalabalık. Tam bahar havası. Gerçekten e, evde sıkılanlar için muhteşem bir gün. Ayça ne dersin?
Evet, gerçekten çok güzel. Şuna bakın.
Evet.
Teyzem tencere istiyordu ya.
Tamam, bakalım fiyatına.
Nakit dört yüz altmış lira, on iki ay vade
dört yüz altmış lira. Ama bizim aldığımız gibi değil, değil mi?
Çok mu?
Var mı modeli böyle?
Ayşe, ben de şu kahve kahve takımına bayıldım.
Çelik olarak da.
Pardon, şu kahve Türk kahve şeyi değil mi, cezvesi?
Evet, Türk kahvesi.
E, nedir o şeyi? Dakikası mı şu saat nedir?
Bu derece ayarı.
E, kaynamadan kapatılabilir şekilde mi ayarlanıyor?
Evet, evet. Hı hı.
Ne kadar bunun fiyatı?
Şuna bakayım efendim. Nakiti yüz elli lira. Vadeli fiyatı yüz doksan lira.
He, taksitli fiyatı yüz doksan lira.
Evet. on beş ay aylık taksit fiyatı.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Ayşe bizim
Ha, kahve makinesine bakın mı? doksan.
Özçal kahve takımı doksan lira. yüz yirmi liraydı.
İkili sanırım. Evet, ikili.
Ee, yüz yirmi liraydı ama diğer mağazada. Burası yine çok iyi. Şöyle. Burası şu alt giriş yer Reyhan Pazarı. Burası Reyhan Pazarı. Reyhan Pazarı Bursa'nın en en güzel bitkilerinin, sebzelerin olduğu yerdir. Günlük gelir oraya, Reyhan Pazarı'na. Ama şu anda şöyle göstereyim size. Araları bile çok çok dolu. O yüzden biz pazara girmeyeceğiz. Giremeyeceğiz. Şöyle görüyorsunuz, iğne atsan yere düşmeyecek şekilde pazarın girişi. Biz bu girişten içeriye girmeyelim. Ayça biliyorsunuz yeni hastaneden çıktı. Çok yoğun kalabalık yerlere girmeyelim Ayça'yla birlikte. Burası bizim çorapçımız. Burası eski bir han.
Şimdi böyle iç çamaşırı ve çorap satan toptancılarla dolu burası. Ve biz buradan çok güzel çoraplar alıyoruz. Çift çift. Ee, güzel de indirimli oluyor. Şimdi buraya bakacağız. Çorap alacağız. Bilmiyorum, içeride belki kayıt yapmak yasaktır ama bulduğumuz alışveriş yaparsak onu da size tekrardan fiyatlarını söylerim. Şöyle göstereyim. Burası aslında toptan satış yapılan yer ama bize perakende de veriyorlar. Hemen Ayça gitti. Ben de peşine gidiyorum. Çoraplar tükenmiş. Çok güzeldi. Yündü. Hiç kalmamış tek bir tane bile. O yüzden biz çorap almadan çıktık. Yolumuza devam ediyoruz. Ayça, Halk Bankası'nda işim vardı. Para yatıracaktım. Ben burada durayım, sen orada dur. Sonra devam ederiz. Ayça bankadaki işlerini halletti. İkimiz ayrı ayrı sıralara girdik. Bakalım hangimize daha önce sıra girecek diye. Kime sıra geldi önce? <laughs> Bana geldi.
Tabii ki anneme.
<laughs> Ayça'nın sırası tıkandı. Benim sıramda hallettik işimizi. Şimdi de yolumuza devam ediyoruz. Burası mıydı? Gel bir bakalım. Şuradan biz de bir hemen toptancı yine burası da bir bakıp çıkalım neler var. Şimdi şöyle bakıyoruz. Burada genelde süs eşyaları çok oluyor. Eskiden dediğim gibi perdeciydi bu cadde, olduğu gibi perde vardı. Bundan otuz yıl önce. Sonra işte perdeciler değişik daha lüks mekanlara gidince burası da süs eşyaları, züccaciye, bijuteri alanlarına kaldı. Burası da yine köylü pazarına çıkan bayır.
Toptancı var mı?
Ha, yok, oraya da bakmayacağız. Şöyle bugün çok güzel bir gün geçiriyorum ben kendi adıma. Özlemişiz sokakta yürümeyi. Ayça'cıkla. Bir aydır dışarı çıkmıyorduk biz. Ayça Hanım'ı iyileştirelim derken Ayça Hanım'ı iyileştirdik çok şükür.
Hazır iyileşmişken bir de hastalanmak için hemen çıktık.
Hemen çıktık evet, ama Allah korusun bir daha hastalanma lütfen. Ama bu çıkışımız zaruri. Mecburen çıkmak zorunda kaldık. Çünkü bir takım işlerimiz vardı. Onları halletmemiz gerekiyordu. Hallettik.
Bugün en kaçı ya?
Şurası açık çarşıya çıkan yol.
Benim
Böyle.
Yapmayız. <laughs> Vaktimiz yok. Ay dinliyormuş gibi yaptık mı bu sefer üzüleceğiz. Ay bir sorun çözmeye çalışacağız başımıza. Kim bilir ne sorunlar açacağız. <laughs> Değil mi Ayça?
Kesinlikle.
Ay çok fenayız biz o konuda. İçimiz acıyor hemen. Hemen bir el atalım istiyoruz.
Şuraya girsek mi?
Ne varmış orada? Müşteri mi?
Hayır. Kozmetik boş ver.
Kozmetik. Ben de şu çiçekleri çekmek istiyordum.
Makyaj.
Ayça şunlar nedir?
Kendimiz mi yapıyoruz acaba? Evet. Bunu şöyle dekoratif boyuyorsun.
Şey, şöyle asıl şey yapan değil mi? Aşağıya doğru.
Hı hı, aynen. Kapı süsü gibi.
Hmm. Bu beşikler için süs mü acaba?
Tamam. Bunlar kapı süsleri efendim.
Ne kadar bu etiket?
Bu paket ne kadar?
Olmalı. Buyurun. Ee, içine boya ve isimler de dahil yüz lira.
Çok güzelmiş.
Bitmiş hali bu.
Ha. Boyaları da içinde.
Hı hı. Boyaları, harfleri.
Ha. Çok güzel. Teşekkürler.
Rica ederiz.
Aslında bir sürü doğum yapan arkadaşlarım var. Hepsine gitmem gerekiyor. Şöyle bir şeyler mi alsak?
Ama muhakkak onlar yapmışlardır kendileri. Biliyorsun artık organizasyon bu işleri yapıyor. <laughs> İşte benim Ayça gelir misin? Benim şu anda istediğim şu sazlar. Ne kadar güzeller değil mi Ayça? Ay ben burada bir fotoğraf çektirmek istiyorum. Kapatayım, az sonra yeniden açacağım. Böyle çiçeklerin fiyatlarına bakayım ben. on üç lira şu buket. Ben eskiden kullandım bu şu, şu papatyalardan. on beş liraymış şöyle. Ay çok çok da şey duruyor. Ee, kalitesi düşük duruyor. Emeğe saygısızlıktan çok fazla cümle kullanmak istemiyorum ama bu da sekiz lira. Bu da çok yapay duruyor. Evet. Ama yani eğer ki ev, evlerde canlı çiçek tutamıyorsak bence yapma çiçek de gayet başarılı.
Yok.
Evet o çok güzel elinizdeki.
Evet, çok güzel.
Ne kadarmış? on beş lira.
Hiçbir fikrim yok. Para bilmiyorum.
on beş lira. Evet. Ay ben buna bayıldım.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel anne.
Evet, biz caddenin sonuna geldik. Farkında mısın? Yoğun bir kalabalık geçti. Sakinleşti. Şu anda boş diyebilirim. Bir saat önceki kalabalık yok. Ama açık çarşıda kim bilir neler oluyor. Geçmeyelim biz. Evet, biz çarşının sonuna geldik. Halen daha güzellikler, <laughs> yapma çiçekler, tasarımlar, muhteşem güzellikte bir e, caddeyi dolaştık sizlerle birlikte. Hatta ben şimdi size dekoratif şöyle tek, bunun içine isterseniz e, mum da koyabilirsiniz, çiçek de koyabilirsiniz. Tanesi bir lira. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu bir buçuk lira. Bundan benim kızım böyle şey yaptı, e, saksı olarak düşündü bunu ve çiçek doldurduk içini. Çok güzel duruyor. Şimdilik ben Bursa'dan, Bursa'dan Cumhuriyet Caddesi'nden sizlere hoşça kalın diyorum. Bu güzel havayı değerlendirdiğimiz için de Ayça'cığım sana teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim anneciğim.
Senin sayende çıktık. Ama bana çok iyi geldi. Herkese aydınlık yarınlar dilerim. Daha güzel günlerde ülkemizi ve tüm dünyayı bekleyen aydınlık yarınlarda hep birlikte olmayı temenni ediyorum. Lütfen artık artık beni izleyin. Gerçekten çok bozuluyorum. Hatta geçen günü yeğenim dedi ki teyze istersen birkaç tane videonu hangisini istersen değiştirelim. Aa, değiştiremem dedim. Onlar benim evlatlarım gibi. Çok kıymetli dedim. Hepsini hepsini saklayacağım dedim. İzlemeseler de olsun, benim canım sağ olsun diye dedim. Şu anda Cumhuriyet Caddesi'nin son adımlarımızı atıyoruz ve şu andan itibaren Cumhuriyet Caddesi bitmiş durumda. Ünlü caddeye doğru giden yoldayız ve ben artık videomu sonlandırıyorum. Sizlere hoşça kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.